Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, ne yapacağım? Hemen söyleyeyim. Bu arada uzun zamandır video gelmiyor. Bunu da açıklayacağım. Bugün sizlerle beraber slime videosu yapacağız. Önceden yapmış olduğum olan slime'ımı daha yapacağım. Yani başka şekilde hemen yapacağım. Arkadaşlar bakın kabımızı aldık. Şimdi arkadaşlar hemen gidelim, bir dakika bekleyin. Uçuyorum. Bu videoları böyle arkamda birazcık ışık olmasını seviyorum. Sıvı sabunla. Sıvı sabun. Çok olmaz. Çok olmayan bir slime genelde. Bu arada bunu sonra bana kızmayın yani olmadı diye. Siz ayarını kaçırmış olabilirsiniz. Çünkü burada gerçekten e, ayar çok önemli. Hemen ben sıvı sabunumu koyuyorum arkadaşlar. Ama sıvı sabun arkadaşlar, katı sabun demiyorum. Arap sabunu da demiyorum. Sadece sıvı sabun. Şampuan da değil. Aynı zamanda bilgi vermeyi de seviyorum arkadaşlar. Size böyle bir şeyleri anlatmayı falan. Uzun zamandır video çekmiyorum dediğim gibi. Bu yüzden de biraz üzüldüm ve çekmek istedim. Bu arada kanalın abonesi eğer artmazsa gerçekten artık videoları birazcık azaltacağım. Eğer böyle yaklaşık yirmi yirmi abone falan yaparsak şey yapacağım. Haftada dört kez video yapacağım. Arkadaşlar şimdi içine sabun, ay sabun diyorum arkadaşlar. Tuz. Miktarını size göstereceğim hemen. Elime dökeceğim arkadaşlar. Çok az bir miktar. Görüyorsunuz herhalde. Bir dakika birazcık daha şöyle belirgin. Bu kadar. Tam bu kadar arkadaşlar. Döküyorum. Şimdi burada her an videoyu kapatabilirim arkadaşlar. Şimdi bu arada bunu ne yapacağımı söyleyeceğim. Bunu birazcık böyle karıştırıp otuz dakika buzlukta bekleteceğiz. Dediğim gibi tam otuz dakika. otuz dakika sonrasında görüşeceğiz bu arada. otuz dakika beklemek çok isterim. Ama çok vaktim yok. Bale dersim vardı. Ona da yetişiyorum bir anda arkadaşlar. O yüzden siz yapın. Ben sizleri gerçekten çok seviyorum. Videoyu izlediğiniz için sizleri çok seviyorum. Bu arada niye video çekmediğimi söyleyeyim hemen.
Ee, dediğim gibi işte kanalın aboneleri azaldı. Bu yüzden de çok çekmiyorum bu aralar. Yaklaşık dört ayda bir çekebileceğim. Yani böyle bir şey oldu. Zaten bir şey de oldu yani böyle video atamıyorum, çekiyorum ama atamıyorum. Öyle bir şey de oldu. Bu yüzden çok yapamadım. Kusuruma hiç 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 bakmayın. Dediğim gibi eğer kanalın, kanalın abone sayısı eğer bir tane bile artmazsa ne yapacağım biliyor musunuz? Kanalın sayısı bir tane bile artmazsa artık haftada bir gelecek. Ama eğer e, kanalın sayısı e, iki tane artarsa şey yapacağım. Kana artık haftada dört. Söyleyeyim günlere. Pazartesi, pazar, cumartesi, bir de şey işte cuma. Bu günler gelecek. Hmm, sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada otuz dakikayı tutmayı da unutmayın. Bay bay.